Kazım. Kazım, Kazım. Şeyin bak.
Neyse dedim, ben hallederim dedim. Biz geldik, 15 Temmuz oldu.
Bir ara dediler. O değil, değil mi?
Biz de geldik. Yok. Ben halk şoförlüğünü yaparken Ahmet Demirel o zaman
Evet.
Dedi ki ilk önce bu.
Aynen.
Kesinlikle öyle bir şey.
Ama yani gitmediğim için bilmiyorum. Sadece sordum mu o cevabı verdi.
Dur gelsin o. Başka bir şey.
Tam zamanı, hassas zamanı. Bayramı, Harun müdürünü hepsi şey oldu. İçeri. Müdürü bilmem ne.
Erzurum'a gelen amirlerin %90'ı, %95'i hep genel müdürlüklerden geldi. Hadi Zeynep geldi, gel ya, bekliyoruz. Ya yok, pahalı değildi aslında, değil mi?
Gerçi Erzincan'da pahalı.
He. Ev yok ya, Mustafa götürüyor diye dedim, şey mi?
Nasılsın abla, ne var ne yok?
Bu da artık.
Aynen, kooperatif kurmadıkları için, mallarına sahip çıkmadıkları için bu durum.
Var ya, bahçe her tarafı açık.
Biraz da şöyle yarın güneş.
Ha, şu an oradaymış. 6 numara kimse bir bakar. Yanına gel.
Dedem geldi mi?
Geldi, geldi.
Biraz toplarken şeyde.
Aman bir kıskan.
Merhaba.
Selamünaleyküm, hoş gelmişsiniz.
Maşallah kirazda iyice satış yok herhalde.
Hoş gördük.
Tanımakta güçlük çekiyor.
Gel, ben tanıyor mu, tanımıyor mu?
Ne var yok hacım, nasıl gidiyor? Şey olarak bayağı verim her dalda bayağı var.
Mal alıyor. Yalnız Erzincan'da zaten bizim köyümüz kirazın en iyi yeri. Hep veriyordu kiraz. Şimdi şu anda ben topladım, tüccara götürüyorum. 28 kalibre. Yine 26 kalibre malım.
Ben Bayırbak köyündenim, doğup büyüme. Hep çiftçilik yaptım. İsmim Selami Demirel. 79 yaşındayım. Erzincan'da ve Feys'i de takip ettiğime göre Kiraz Üreticileri Birliği'ni Türkiye'nin her yerinde görülmemiş bir rekorte var. Ben ilk olarak böyle bir rekorte görüyorum. Geçen sene 300 kilo çıkan yerden şimdi şu anda 1,5-2 tona yakın topladım. 500-600 kilo daha olur. Şimdi bol olunca iç piyasa diye bir piyasamız var. Bir de ihracat var.
Evet.
Bu sene ihracatçı geldi. 30 lira 50 lira arasında anons yaptı. Kilosu.
Kilosu.
Evet, fakat bu tabii ki kalibreye göre. 24 kalibre ve üzeri. Tarlada kirazın kilosunu alan yok ki. Kirazın kaderi bozuk. Şimdi götürüyorsun diyelim ihracatçıya, kantara koyuyor ihracatçı, bakıyor, konuşma hakkın yok bir kere. Beğeniyorsa kafasına göre diyelim ben götürdüm birinci sefer dedi 25 lira. İkinci sefer götürdüm dedi 20 lira. Üçüncü sefer götürdüm o 20 liralığın dengini. Baktı dedi ki alamam ben bunu. Ve orada 10 liraya verdim ben o kirazı. Ve ihracatçıya gitti. Şimdi de tüccar alıyor orada. Tüccarınki de aynı. Bakıyor. Kafasına göre fiyat veriyor. Dün götürdüm ben en birinci kirazı 26-28 kalibre kiraz. 20 lira dedi. Çok ısrar ettim. Dedi ki mümkünatım yok, alamıyorum. Başka yerde de alıcı yok ki ona vermeyip de o adama götüreyim.
Pazar sıkıntısı mı var şu an Erzincan'da?
Evet efendim, evet. Şimdi Faryalı köyde iki tane vatandaş var alıyor. Dediği parayı alıyor. Yani üreticinin söz hakkı hiç yok. Şimdiye kadar hiçbir kooperatifleşme olmamış ki. Ama olabilirse tabii ki memnun oluruz.
Üretici.
Geçen sene ben kirazı 18 liradan başladım, 27 liradan bitirdim. Geçen sene ihracatçıya verdim.
Evet.
Bu sene ihracatçıya verdim, 25 liradan kaldı. Şimdi de tüccara veriyorum, 20 lira yazıyor. Buna işçi girdisi de bu sene çok. 400 liradan ben işçiyi bulmuştum.
Günlüğü mü?
Evet, bir gün geldi, ikinci günü de.